Ayça, günaydın.
Günaydın.
Faruk Bey uyandı mı?
Uyandı uyandı aşağıda.
Çocuklar?
Onlar da aşağıdalar.
Harika. Kahvaltıyı geciktirmeyelim o zaman. Çocuklar acıkmıştır zaten.
Hı hı, hep aynı saatte hazır ediyoruz zaten, merak etme sen.
Kolye? Kolye nerede? Nerede?
Mürvet Hanım geliyor.
Gelsin gelsin.
Sen bu kadınla illa konuşacak mısın, emin misin?
Tabii konuşacağım, o kadar çağırdım.
Vallahi benim aklım yatmıyor hanım. Cem'le önden ben bir konuşsaydım bari.
Ya sen bana bırak. Aa, Cem'i karıştırma.
Günaydın. Hayırlı sabahlar.
<laughs> Günaydın. Nasılsın?
İyiyim, sağ olasın. Nasılsınız?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Yapayım mı sana da bir tabak?
Yo yo istemem. Ellerine sağlık. Vallahi mis gibi kokutmuşsun ortalığı. Sen beni niye çağırdın?
Söyleyeceğim. Ama böyle ayaküstü değil. Şu işimi bitireyim, söyleyeceğim.
Kolyeyi bulmuşlar. Düşün. Düşün, düşün, düşün. Düşün.